Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Stüdyo Amsterdam'dan tekrar herkese merhaba sevgili izleyenler. Bolca konuşacağız efendim emtia tarafındaki gelişmeleri, özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki yaşanan gerilim ve bunun vermiş olduğu hasarlar. Bir diğer tarafta resesyon endişesi, bir aynı zamanda da merkez bankalarının konuşmaları ve şu anda da son dakika haberi olarak da görüyorsunuz. Erdoğan ve Biden görüşmesinin başladığı duyuruldu. NATO zirvesinin en önemli konuların başında geliyordu. Bununla ilgili detayları da ara ara tekrar bu programda yer vererek sizlere aktaracağız. Gidelim şimdi bizlere eşlik edecek olan konuğumuza, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'e. Zafer, hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki dün NATO zirvesi vardı. Bugün aynı zamanda da merkez bankalarının başkanlarının yapacak olduğu, daha doğrusu paneldeki konuşmaları ön plana çıktı. En çok konuşulan konu Rusya-Ukrayna arasında yaşanan bu gerginlik. Tabii ki bu gerilimin ardından da tarımsal ürünlerdeki fiyatlamalarda yaşanan agresif tutumlar. Bir diğer tarafta petrol de var tabii ama yükseliş sonrası özellikle tarım emtiasında küresel çaptaki bu resesyon endişesiyle birlikte fiyatlamalarda kısa vadeli bir düşüş izlendi. Bunun devamı gelir mi? Asıl merak edilen enflasyonla mücadelede özellikle bu konu çok ağırlık kazandığı için merak konusu. Nasıl yorumlamak gerekir? Özellikle son trenddeki değişikliği.
Aslına bakarsak son dönemde özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki krizin zaten buğday fiyatları özellikle tahıllar üzerinde ne kadar etkili olduğunu sıklıkla konuşuyorduk. Ama son dönemde özellikle faiz arttırımlarının bir miktar şahinleşmesi, ekonomik büyümeye yönelik yavaşlama endişeleri ki gelen veriler de bunu bir miktar doğrular nitelikte. Keza bugün gelen Amerikan verisi de maalesef çok <laughs> olumlu değil. Yani ekonomide daralmayı işaret ediyor. Bu da zaten piyasalarda özellikle riskli varlıklar tarafında satışların boyutunun çok fazla artmasına neden oldu. Bu benzer satışları da zaten özellikle faiz arttırımları kaynaklı dolar endeksinin yükselmesi, tahvil faiz getirilerinin yükselmesi sonrasında emtialar üzerinde de baskıyı arttırdı. Çünkü ekonomik büyümeye yönelik endişelerde bir endişeler var. Ve özellikle ekonomilerin yavaşlayacağına yönelik endişeler var. Bu endişeler etkili oldu. Diğer tabii ki tek etkinin bu olduğunu söyleyemeyiz ama bu belli başlı etkilerden bir tanesiydi. Buğday özelinde konuşacak olursak, buğday özelinde yeni gelen üretim tahminleri Rusya-Ukrayna savaşının aslında Buğday özelinde çok da beklenildiği kadar etki yapmadığını gösteriyor bize. Hem üretim tahminlerinde hem de ticaret rakamlarında, yani ihracat beklentilerinde hem de stok beklentilerinde çok da fazla olumsuz bir veri yoktu. Bu da aslında buğday tarafındaki düşüşün bir miktar daha sert olmasının nedenlerinden bir tanesiydi. Ama genel olarak konuşacak olursak şu anda Rusya-Ukrayna savaşı, evet, risk fiyatlaması tarım emtiaları üzerinde var. Ama özellikle yavaş yavaş ekonomik büyüme endişelerinin daha etkili olmaya başladığını görüyoruz. Emtialar üzerinde baskısının artmaya başladığını görüyoruz, satış baskılarının. Bunu ilk endüstriyel metallerle yaşamaya başladık. Şimdi yavaş yavaş tarım emtialarına doğru genişledi. Ne zaman enerji emtialarına gelecek <laughs> onu da göreceğiz. Ama sene başında Ocak ayında gene bu ekranlarda sizinle beraber konuşuyorduk. O zaman da özellikle yılın ikinci yarısının emtialar için bir miktar zor geçeceğini söylüyorduk. Tamamen bu konjektür değişiminden dolayı yavaş yavaş artık o gerçekleşmeye başlıyor diyebiliriz.
Peki, şöyle hemen dilersen diğer sorumu da geçeyim ben. Emtianın özellikle bu döviz bazındaki zam gelmesi nedeniyle yabancı firmaların satışlarında kısa vadeli ya da peşine dönmelerine neden oldu ki bu da maliyeti arttıran bir diğer unsurdur. Peki emtia fiyatlarındaki artış da peşin ödeme beklentisini arttırdı diyebilir miyiz?
Evet, tabii ki yani burada aslında şöyle bir durum var. Özellikle tarım emtialarında veya emtiaların genelinde konuşacak olursak özellikle vadeli tarafta alıcılar ve satıcılar, büyük alıcılar ve satıcılar genelde kendilerini hedge ederler. Hedge'li işlemler yaparlar. Tabii yavaş yavaş artık bu kadar artan fiyatlar ve beklenmedik fiyatı değişimleri maalesef buradaki işlemlerin bir miktar daha daralmasına yol açtı. Bir miktar daha nakite <laughs> dönmeye başladı diyebiliriz.
Değil mi?
Yatırımcılar da özellikle bunu bir miktar daha bu taraftan bakıyorlar. Üreticiler ve tüketiciler anlamında da özellikle piyasadaki dönen çerçeve içerisinde bir miktar daha ya elindeki nakit varsa yüklü miktarda stokla çalışmaya başladılar şirketler ya da satışlarında da nakde dönmeye başladılar. Hızlı likidite olmaya çalışıyorlar. Bu ikisi arasındaki denge maalesef piyasadaki oynaklıktan da kaynaklanıyor diyebiliriz. Özellikle burada Güney Amerika tarafında vadeli piyasalarda bir miktar işlemlerin, taahhütlerin yerine getirilmediğini de gördük zaman zaman. Bunun tabii ki en büyük sıkıntılarından bir tanesi de sizin belirttiğiniz konu. Yani piyasa artık o kadar dalga boyları arttı ki bu kadar riski almak istemiyor.
Değil mi?
Bir miktar daha onun yerine stoklarını yüksek tutmayı tercih ediyor. Önümüzdeki 6 aylık alımlar yapıyorsa normalde bunu bir yıla çıkarttılar. Bu da piyasada tabii satışlar tarafında da nakdin bir miktar daha öne geçmesine yol açtı.
Peki bir diğer değer kaybeden altınsa ons altın ama çok mu değil mi? Şimdi o tarafı ayrı ama gram altın nezdinde de özellikle dolardaki tepkiyle birlikte dün zayıf tepki alımları biraz daha etkili oldu ve %0,6'nın üzerinde bir değer kaybı yaşadı. 9.70, 9.80, 9.90 bu seviyelerde tabii piyasada işlem görüyor. Peki gram altındaki son durumu ons altında şöyle değerlendirecek olursan yurt içinde sence nasıl?
Burada da baktığımız zaman aslında ons altındaki değişimin bir miktar daha sınırlı olduğunu görüyoruz ki bir önceki programda da zaten ağırlıklı olarak dolar TL kuruna paralel bir hareket olacağı beklentisini konuşmuştuk. Orada bunu beklentiye paralel hareket devam ediyor açıkçası. Ons altınla birlikte çünkü ons altındaki değişim bir miktar daha sınırlı.
Hı hı.
Yani tüm emtialar geneline baktığımız zaman evet, ons altın tarafına da satışlar var ama bu satışların gene nispeten sınırlı kaldığını görüyoruz ki bir önceki yayını izleyen, takip eden izleyiciler hemen hatırlayacaktır.
Hı hı. Evet.
Zaten ons altının göreceli olarak bir miktar daha diğer emtialara karşı güçlü kalmasını bekliyorduk.
Hı hı.
Burada da dolar TL kurundaki tabii ki özellikle BDDK'nın kararından sonra dolar TL kurundaki gevşeme burada gram altın tarafında da gevşemeye yol açtı. Burada kritik seviye olan 970 seviyelerinde destek buldu.
Hı hı.
Buralarda tutunmaya çalışıyor. Şu anki görüntü içerisinde dolar TL kurunda da açıkçası aşağı yönlü henüz bir daha gevşeme çok beklenmiyor piyasa tarafından. Çünkü 16-14 seviyelerine kadar, hatta bir miktar daha altında görmüştü.
Hı hı.
Destek seviyesine kadar geri çekilmişti dolar TL kuru.
Hı hı.
Gene belki buraya kadar bir gevşeme olabilir ama ben çok da olası görmüyorum. Çünkü bu seviyeleri sanki destek yapmaya çalışıyor gibi. O yüzden de gram altın tarafında da bu seviyelerin destek olacağını ve kısa vadede 50 günlük ortalamada da direnç seviyesi olarak devam edeceğini ki bu da yaklaşık 990 seviyesi.
Hı hı. Hı hı.
970-990 bandında bir süre hareket edeceğini düşünüyorum. Bu haftaki bant aralığı mesela böyle olabilir. Buna göre bir yatay bant izleyecektir bu hafta. Sonrasında tekrar bakacağız. 970 seviyesi aşağı geçerse 940 seviyelerine kadar, çünkü bir sonraki destek seviyesi orada, oraya kadar da hızlı geri çekilme görebiliriz.
Hı hı. Evet.
Dolar TL kurunda keza aynı şekilde aşağı doğru tekrar 16-13'lere doğru bir 14'lere doğru bir hareket olursa orada belki 940'lar görülebilir.
Peki, altın onsundaki beklentiyi şöyle biraz daha detaylandıralım mı? Özellikle nasıl diyelim bilançolarda yer alması, merkez bankalarının kararları sence rezervlerdeki altının onsuyla ilgili değerlendirecek olursan rezervlerde değişikliğe gitme ihtimallerini güçlendiriyor mu?
Açıkçası ben onu çok fazla beklemiyorum. Burada 3 tane temel ülke aslında rezervlerini arttırıyordu. Bunlardan bir tanesi Rusya, diğeri Çin, Türkiye de bunların arasındaydı. Şimdi burada Türkiye tarafında son dönemde rezervlerde artış olduğunu görmüyoruz ama Rusya tarafında ve Çin tarafında bu hala devam eden bir olgu. Diğer ülkeler bu altın rezervlerinde artışa gider mi? Açıkçası şu anki görüntü içerisinde çok fazla beklenmiyor. Yani piyasada baktığımız zaman da bunu çok fazla görmüyoruz. Peki nasıl bir aksiyon olabilir? Burada merkez bankalarının nasıl bir aksiyon olabilir? Merkez bankaları tabii ki ellerindeki çeşitliliği sağlamak adına belki bunu değerlendirebilirler. Ama kısa vadede merkez bankalarının şu anda bilanço büyütmekten ziyade ellerindeki bilançoyu daraltmaya çalıştığını, piyasadaki likiditeyi azaltmaya çalıştığını görüyoruz. Bu kapsam içerisinde açıkçası ben ons altın tarafında beklenmedik bir hamle beklemiyorum merkez bankalarından. Ons altının genel grafiğine de bakacak olursak yavaş yavaş burada zayıflık sinyalleri gelmeye başladı.
Evet.
Özellikle tekrar 1832'nin altına inmesi önemli. Burasını referans seviyesi olarak görüyordum ben zaten. Belki bunu bir seneden beri zaten <laughs> neredeyse her yayında söylüyoruz. 1832, yukarıda 1868, aşağıda da 1800, 1762 ve 1680 seviyeleri. Bunlar ons altında referans seviyesi olarak kabul edebileceğimiz seviyeler. Bunların altına geçtikçe direnç oluyor, yukarıda direnç oluyor, aşağıda destek seviyeleri olarak görebiliriz. Bu noktada 1832'nin altında tekrar 1800'lere, 1795-1800 bandına aralığına doğru bir hareket görebiliriz ons altın tarafında. Çünkü özellikle bugün gelen açıklamalar, Powell'dan gelen açıklamalar da önemliydi.
Evet.
Bu açıklamalar bir miktar baskı yaratacaktır ons altın üzerinde diye düşünüyorum. O yüzden 1800'lerin görülebileceğini düşünüyorum. Orada faiz arttırımlarında ama beklenmedik bir karar çıkmasını açıkçası çok fazla beklemiyorum. O yüzden 1800-1832 aralığı sanki bu hafta için normal gibi. Sonrasında gelecek olan verileri tabii takip ediyor olacağız. Ama şu anda ons altın kısa ve orta vadede hala ben yatay bant içerisinde görüyorum. Bir tarafa kırılımı olacaktır ama bu olacak kırılımı da zaten gelecek verilere göre olacağını söylemiştik. Bugün Amerika'dan gelen veriler de bir miktar daralmaya işaret ediyor. Beklentilerin üzerinde daralmaya işaret ediyor. Bu da bir miktar piyasaların üzerinde maalesef dengeyi bozmuş durumda. Buradaki gelecek tepki açıklamalar nasıl olacak görüyor olacağız. Burada belki Powell'ın işte enflasyona izin vermeyeceği sözleri bir miktar yumuşayabilir. Ama onu da önümüzdeki gelecek olan Fed üyelerinden gelen açıklamalarla takip edeceğiz.
Peki ben kıymetli metallere geçiş yapacağım Zafer. Çünkü burada altın onsunu evet değerlendirdik ama gümüş, platin, paladyum, özellikle paladyum tarafında önemli bir değişiklik var. Hem piyasadaki hareketler, daha doğrusu piyasadaki kıymetli metaller üzerindeki hareketlilikle birlikte şöyle değerlendirecek olursan ne gibi aslında unsurlar dikkat çekecek ve hangi kıymetli metallerde oynaklık beklentin yüksek?
Açık konuşmak gerekirse burada gümüş tarafında satış baskısının bir miktar daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ki önceki yayınlarda da konuşmuştuk zaten. Özellikle 22 seviyesinin altında kalınmış olması, 21 seviyesinin de altına geçilmiş olması burada satış baskısının gittikçe artmasına yol açıyor. Hem endüstriyel alanda daha fazla kullanılıyor olması hem de ekonomik büyümedeki yavaşlama endişeleri, hacmin bir miktar daha düşük olması gümüş tarafında maalesef altına göre satışların daha da artmasına yol açıyor. Burada belki beklenmedik bir anda belki birazcık iddialı olacak ama 18.75-19 aralığı bile görülebilir gümüş tarafında diyorum. O yüzden gümüş tarafında oldukça çekimser kaldığımı söyleyebilirim. Ki altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman da altın gümüş rasyosu da tekrar 87 seviyelerine kadar çıktı ki yatırımcıları bu noktada da uyarmıştık. Hatta bundan bir iki ay önce de uyarmıştık. Söylemiştik ki özellikle bu dönem içerisinde ons altının enflasyondan korunma özelliğiyle birlikte altın gümüş rasyosunun altının lehine devam edebileceğini, bu devam ediyor, devam edecektir diye düşünüyorum. Yeni gelen enflasyon verilerini görene kadar tabii ki. Diğer taraftan platin ve paladyum da endüstriyel alanda oldukça fazla kullanılan ürünler. Özellikle paladyum tarafı senelerden beri yüksek taleple birlikte, artan taleple birlikte yükselen bir trend içerisindeydi. Bu trendini hala koruyor. Fakat 2020'den beri maalesef bir taraftan pandemi, sonrasında Rusya endişeleri ve son olarak da ekonomik büyüme endişeleri burada bir türlü istenilen yükselişi yapamamasına yol açtı. Burada tekrar destek seviyelerinde bir miktar toparlanma olduğunu görürüz paladyum tarafında. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki iyimserlik burada paladyum tarafında satış baskısının artmasına yol açabilir ki bugün örneğin NATO toplantısında Finlandiya ile birlikte İsveç'in de kabul edilebileceği, destekleneceği haberleri bir paladyumda hemen yükselişe yol açtı. Çünkü paladyum Rusya'da üretilen ürünlerden bir tanesi, dünyanın önemli tedarikçilerinden bir tanesi Rusya. Bu anlamda buradaki gelişmeler de etkili olacaktır ama Rusya-Ukrayna savaşı eğer çözülürse buradaki satışların da arttığını, hatta belki destek seviyelerinin kırıldığını, tekrar 1600 seviyelerinin görüldüğünü yaşayabiliriz. Platin tarafında burası da destek seviyelerinde hareket ediyor. Bu en büyük özelliği tabii ki endüstriyel alanda çok fazla kullanılıyor olması, özellikle elektronik tarafta çok fazla kullanılıyor olması, otomotiv sektöründe de kullanılıyor olması. Burada bir miktar Satış baskısına yol açmış durumda. Baktığımız zaman kısa vadede 910 seviyelerin önemli olduğunu görüyoruz. Bu seviyelerin üzerinde kaldıkça tutunmaya çalışacaktır. Ama şu anki görüntü içerisinde platinin çok da fazla yukarı yönelme eğiliminin olmadığı, satış baskısının daha ağır olduğu. Burada da belki önümüzdeki dönemde yavaş yavaş bu faiz artırımlarıyla beraber belki 860'lar seviyesinin görülmesi, hatta olumsuz senaryoda tekrar burada 800'ler seviyesinin görülme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz platin tarafında da. Tabii bunlar bir miktar hacimsel olarak da dar olduğu için altına göre ve gümüşe göre buradaki hareketin boyutları da yüksek oluyor. Maalesef burada Rusya-Ukrayna'dan gelen haberler, ekonomik büyüme verileri burada platin ve paladyumda bazen günlük bazda %5'in üzerinde aşağı veya yukarı hareketler görülmesine yol açıyor. O yüzden de yatırımcıların bu dönemde özellikle gelecek haberlere karşı dikkatli olmalarında fayda var.
Peki ben şimdi tabii ki en önemli konularının başında geliyor enerji emtiyası. Yani Brent petrolün son hareketine bakacak olursak alıcılı bir seyir var ve %2'nin üzerinde bir değer kazanımı oldu. Yine 110 doların üzerine kendini attı. Bir diğer tarafta OPEC artı ülkelerinin toplantıları ama sürpriz bir gelişme olur mu olmaz mı beklentiler olmaması yönünde ve burada 648 bin varillik bir arttırma kararı vardı son toplantısında. Bu toplantıyla birlikte aslında petrol cephesini böyle aşağı çekecek, oradaki enflasyonu biraz daha iyimser bir hareket ettirecek bir gelişme olmayacağı aşikar ama aynı zamanda da doğalgaz tarafı da var tabii enerji emtiyasında.
Evet.
Çünkü doğalgazla ilgili Rusya'ya yapılan yaptırımlar aslında kimin cebine daha çok para koyuyor? Bu da merak konusu. Genel şöyle petrol tarafında Brent, ham petrol ve aynı zamanda da doğalgazla birlikte enerji emtia cephesindeki son gelişmeleri tekrar dinleyelim mi senden?
Tabii ki yani petrol tarafında açık konuşmak gerekirse petrol tarafında tam düştü düşecek destekleri kırıyor derken tekrar toparlanıyor. İşte NATO toplantısı oluyor. Rusya endişelerinden tekrar petrol fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz. Tabii ki burada etkenlerden bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı önemli etkenlerden bir tanesi. Rusya'ya yönelik yapılan yaptırımlar gerçekten de önemli. Çünkü Rusya dünya petrol ihracatının yaklaşık %10'unu gerçekleştiriyor. Bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Buradaki arz kaybı maalesef bütün piyasayı endişelendiriyor. Ama peki bu arz kaybı var mı gerçekten diye baktığımız zaman gelen verilerde de aslında evet arz kaybı var ama beklenildiği kadar da kötü değil gibi sanki. Bu noktada 125 seviyelerinin bir türlü yukarıya doğru geçilememiş olması Brent petrolde aslında bunu da destekler nitelikte olduğunu görüyoruz. Örneğin baktığımız zaman Hindistan'ın Rusya'dan ithal ettiği petrol oranı önceki seneye göre 6 kat artış göstermiş durumda.
Değil mi?
Çin'in Rusya'dan alımları artmış durumda.
Hı hı.
Sanki Rusya'nın satışları bir miktar daha Hindistan ve Çin'e doğru yönelmiş durumda. Bu da arz kaybının beklenildiği kadar kötü olmayacağını gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğer taraftan o kadar çok haber var ki ve bunlardan yani gelen haberler tabii ki burada petrol fiyatlarını da etkiliyor. Örneğin Amerika'da şu anda Meksika körfezinde beklenen kasırga özellikle petrol kuyularının olduğu körfez bölgesini etkileyecek. Burada ondan dolayı da petrol fiyatlarında risk fiyatlaması da olmaya başladı. Bunun etkilerini de görüyoruz tabii ki.
Hı hı.
Bu tarz <laughs> maalesef etkiler de oluyor.
Doğru.
Ama bunlar geçici etkilerdir. Baktığımız zaman 100 günlük ortalamasından geri dönmüş durumda Brent petrol ama kısa vadede burada dalgalanmalar olabilir ama orta ve uzun vade baktığımız zaman örneğin Katar petrol şirketi petrol fiyatları üzerindeki bu Rusya-Ukrayna savaşının risk fiyatlamasının yaklaşık 30 dolar olduğunu hesaplandığını söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Bu referans olarak veriyorum bunu çünkü bu hesaplamayı yapan çok fazla kurum yok.
Hı hı.
O yüzden Katar'ın bu çalışmasını baz alıyoruz. Bu noktada da baktığımız zaman 30 dolar da ciddi fiyatlama demek.
Doğru.
Yani bu noktada Brent petrolde 77 dolarlı fiyatları görebileceğimizi gösteriyor bize. Diğer taraftan da aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. OPEC toplantısı var, sürpriz beklenmiyor. Zaten üretim artışı kararı verilmişti ama OPEC üretim kotalarını dolduramıyor.
Hı hı.
Sıkıntı burada zaten. Aslında piyasanın takip ettiği nokta da bu.
Hı hı.
Petrol fiyatlarının geri gelmemesindeki nedenlerden bir tanesi de bu aslında. Yani bir türlü 100 doların altına geçemiyor Brent petrol.
Hı hı.
İyimserliğe, ekonomik büyümedeki endişelere, büyümedeki yavaşlama endişeleri 100 doların altına geçilmesine izin vermiyor.
Hı hı.
Çünkü OPEC kotalarını doldurmakta zorlanıyor. Acaba bu Rusya'dan kaynaklanan, beklenildiği kadar kötü olmayan arz kaybını telafi edebilecek Suudi Arabistan, Oman, Irak gibi ülkeler olabilecek mi, olamayacak mı?
Hı hı. Hı hı.
Şu ana kadarki görüntüde sanki bunu çok başaramayacaklar gibi geliyor.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
O yüzden de piyasa açıkçası petrol tarafında hala uzun pozisyonda kalmayı tercih ediyor. Kısa vadede belki dalgalanmalar olacaktır ama Rusya-Ukrayna savaşı çözülmeden ama asıl OPEC tarafında küresel anlamda petrol arzının arttığını görmediğimiz sürece burada sanki fiyatlar kolay kolay geri gelmeyecek gibi.
Hı hı. Hı hı. Tabii, istiyorlar mı, istemiyorlar mı?
Doğalgaz tarafında ise evet.
Evet, buyur.
<laughs> Doğalgaz tarafında ise tabii ki Avrupa kendi ayağına kurşun sıktı diyebiliriz belki de.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü özellikle Rusya'ya uygulanan yaptırımlar ki Avrupa'nın Rus doğalgazına bağımlılığı gerçekten de çok yüksekti.
Hı hı.
Özellikle Doğu Avrupa ülkelerindeki bağımlılık çok yüksekti. Almanya'nın çok yüksek bağımlılığı vardı.
Hı hı.
Şimdi bu yaptırımla beraber özellikle ödeme hangi para biriminden olacak gibi birçok tartışmalar açıldı. Yeni konular açıldı. İşte Finlandiya, İsveç, NATO üyeliği, Norveç.
Hı hı.
Şimdi bunlara baktığımız zaman da tabii ki Rusya'nın gazı kesiyor olması burada fiyatların bir anda beklenmedik sıçrama yapmasına yol açtı. Burada petrolden daha fazla doğal gaz fiyatlamasında Rusya-Ukrayna savaşının etkisini gördüğümüzü söyleyebiliriz aslında. Daha doğrusu Rusya-Ukrayna savaşı da değil, yani Avrupa'nın yapmış olduğu yaptırımlar kaynaklı etkisini görmüş olabiliriz. Burada stokların da azalmış olması ki çünkü Avrupa stoklarını kullandı belli bir süre. Bunu belli bir süre idare edebildiler ama şu anda stoklar da beklentilerin oldukça altında. Böyle bir durumda doğal gaz fiyatlarının açıkçası geri gelmesini beklemek çok iyimserlik olur. Yüksek kalmaya devam edecektir. Önümüzdeki dönemde de ben kolay kolay gevşemesini beklemiyorum. Eğer yeni adımlar gelmezse, evet alternatifler var, tedarikler devam ediyor özellikle ama burada da fiyatlamanın arttığını, fiyatların arttığını ve de lojistik risklerinin ve maliyetlerinin arttığını söyleyebiliriz. İlave yatırımlar var ama bu yatırımların geri dönüşümü de bir miktar uzun olacak. O yüzden kısa vadeli çözüm çok gözükmüyor. Bu da kısa vadeli fiyatların çok da kolay aşağıya gelmeyebileceğini gösteriyor. Ama tabii ki günlük gelen haberlere göre ani dalgalanmalar olabilir. Bunu ben de merakla bekliyorum. Şu anda zaten kahin olmak lazım ama görüntü içerisinde sanki fiyatlar kolay kolay aşağıya gelmeyecek gibi.
Kesinlikle öyle görünüyor. Dediğin gibi yani aslında bazı mazeretlerle, kısa ve geçici mazeretlerle aşağı trend var gibi gösteriyor ama genel endişe hala uzun bir süre devam edecek gibi.
Aslında çok güzel bir noktaya da değinmiştiniz.
Hı hı.
Yani bunun içerisinden kazançlı çıkan ülkeler de var. Tabii ki bu yaptırımlarda ilk yaptırımı uygulayan ülkelerden bir tanesi Amerika'ydı.
Değil mi? Hı hı.
Bu doğal gaz yaptırımları ve petrol yaptırımları en fazla Amerika'ya da yaradı diyebiliriz. Çünkü Amerika'nın ihracatı bu anlamda özellikle Avrupa'ya ihracatı arttı diyebiliriz.
Evet. Bir diğer tarafta da Rusya gerçekten eli o kadar kuvvetli ki her ne kadar savaşın kendisini başlatsa da ciddi manada bir karlılık da orada söz konusu. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Süremizin sonuna geldik Zafer. Yine güzel konulara değindi. Sağ ol, ağzına sağlık.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Stüdyo Amsterdam'da efendim Zafer Ergezen'den dinledik küresel gelişmeler, küresel ekonomiye yönelik artan durgunluk endişeleri emtia piyasalarında nasıl bir etki yarattı? Bu etkinin devamlılığı olur mu olmaz mı? Bizlere kendi görüşünü aktardı diyelim ve burada noktalayalım. Yarın saatler 16.30'u gösterdiğinde gün sonunda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.